Sevmek mi, sevilmek mi?
Sevilmek.
Peki neden?
Çünkü sevilirken insan mutlu olur da ondan.
Sevmek ve sevilmek. En güzeli bence sevmektir. Çünkü sevildiğini hiçbir zaman anlamayacaksın sen. Sen sevildiğini insanoğlu hiçbir zaman anlamaz ama sevdiğini anlarsın.
İkisi de olması lazım ya. Birisi sevilsen de sen sevmezsen kıymeti yok ki. İkisi bir arada olmaz.
Sevilmek.
Neden?
Yani sevmek çok bir işe yaramıyor. Sevilmek daha iyi.
Bence sevmek.
Neden?
Sevilmeden sevebilirsin, insanlara da iyi davranabilirsin, canlılara da iyi davranabilirsin. Şu andaki sokak canlılarına bile iyi davranmadıkları için sen ne yaparsan bir şekilde evren döner dolaşır gelir sana bir şeyler.
Sevilmek.
Neden?
Yani sevilmek daha açık. Sevmek kolay ama sevilmek biraz zor.
Sevilmek.
Neden?
Çok sevdik ya, biraz da bizi sevsinler.
İkisi de.
Neden?
Karşılıklı e, uygun bir aşkın olabilmesi için hem sevmek hem sevmek tabii ki saygı lazım.
Sevilmek daha iyi.
Neden?
Çünkü ya ne bileyim şimdi mesela yeğenim askere gidecek ama beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum ama bir türlü bırakamıyorum.
Sevilmek ya.
Neden?
Şimdi sevip de ulaşamamaktansa sevilip de ulaşılamamak daha iyi bence.
İkisi de eşit.
Neden?
Ee, karşınızdaki sizi sevmiyorsa sizin onu sevmenizin hiçbir anlamı yok bana göre. Veya karşınızdaki sizi deli gibi sevse de siz ona bir parça bile bir şey hissetmiyorsanız onun anlamı yok bence.
Sevmek, sevilmek birbirini tamamlıyor.
Sevilmek.
Neden?
Ya sevilmek daha güzel ya sevmektense bence.
Sevmek de sevilmek de.
Sevmek.
Niçin peki?
Ya ne bileyim. Bence benim duygularım beni ilgilendirir. Karşıdaki duygular beni ilgilendirmiyor.
Daha çok sevilmeyi tercih ediyorum.
Neden?
Çünkü de insanı değerli hissettiriyor. Yani bana göre öyle. Tabii sevmek de güzel bir duygu ama bence sevilmek daha güzel.
Bence ikisi, ikisi de şart. Çünkü herkesin sevmeye ve sevilmeye de ihtiyacı var. Ee, tek tarafta eğer ben sev, e, hani eğer ki tek taraftan ben seviyorsam o zaman e, benim kendimi sevilmediğini nasıl anlayabilirim ki? Bundan dolayı da sevilmek ve sevilmek şart bence. Sevmek ve sevilmek şart.
Her ikisi de lazım.
Neden?
Ee, sadece tek taraflı sevgi olmaz. Karşındakinin de ona karşılık vermesi lazım ki e, hele hele evliliklerde mutlaka e, bu karşılıklı olması lazım. Onun yanı sıra anlayış olması lazım. E, bunlar olduğu zaman evlilikler sürer. Bizim gibi elli yıllık evli olursunuz.